Dizleri böyle içeri doğru yapışıyor, birbirine doğru yapışıyor. Bu hareket mekaniğini bozuyor. Burada dizlerin hep ayak bileklerinin üzerinde olması lazım. Sağ taraf sol tarafa göre çok daha fazla içeri doğru gidiyor. Gövde açısı dönüyor. İndiği zaman gene dizler birbirine doğru yapışıyor. Dediğim gibi dizin öyle bir hareketi olmadığı için de o hareket diz yapılarını zorluyor anlamına geliyor. Burada bu ön çapraz bağ, bunun böyle dışarı doğru açılması bu ön çapraz bağı esnetiyor. Bu tarafın da içeri doğru basılması, yani dizin öyle çapraza doğru hareket etmesi menisküsü ezerek menisküs yırtıklarına ve sakatlıklarına sebep oluyor. Şimdi buraya çapraz bağ sakatlanma mekanizması yazdığım zaman çıkan resimlerde ona örnek oluyor. Az önce söylediğim konu aslında bu. Mekaniği olmadığı için böyle bir mekaniği bağları zorluyor. Dizi bir arada tutan çapraz bağ, dizlerin arasında süspansiyon görevi gören menisküsü eziyor.